Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda öncelikle bazı hani anlamını bildiğimiz sureleri okuduğumuzda özellikle etkilendiğimiz yerler oluyor. Mesela Kıyamet suresi olsun, Mü'minun suresi olsun.
Yüksek bir maneviyat hissediyorum, Allah'a yakınlık hissediyorum.
Ya mutlu hissediyorum Kur'an-ı Kerim okuduğumda, hani ya her şeyden, dünyadan soyutlanmış hissediyorum kendimi. Mutlu hissediyorum hani yani güzel oluyor yani.
Kendini kuvvetli hissediyorsun, şey yapıyorsun, güç veriyor, iman gücü veriyor.
Yani huzur, mutlu oluyorum. Hani hiçbir şey hissetmiyorum, olmuyor tabii. İyi hissediyorum kendimi. Okumadığım zamanla okuduğum zamanlar arasında büyük fark oluyor. Yani daha huzurlu oluyorum. Hani bir ayet bile okumuş olsam daha iyi hissediyorum.
Tamamen bu dünyanın yalan olduğunu hissediyorum.
Daha çok bilgi verici, hani böyle hani birçok hani insanı şeye kavuşturabilir, huzura ya da huzurdan ziyade böyle daha çok insanların hani duygularını bastırabilir, kötülük duygularını. Öyle düşünüyorum.
Tabii ki Kur'an'ı okuduğunda bir şey hissetmek istiyorsan gerçekten okuduğunu anlamak isteyebileceksin.
Zaten insan Kur'an-ı Kerim'i namaz kıldığında zaten içinde bir rahatlık, bir ferahlık geliyor. Yani ekstra bir şey yok.
Vallahi manevi olarak çok rahatlıyor insan. Ya, tabii Allah'ın kelamını okumak insana ayrı bir güzellik veriyor, rahatlama sağlıyor.
Rahatlık.
Manevi olarak rahatlık hissediyorum. Okuduğum zaman huzura kavuşuyorum.
Tüylerimiz diken diken oldu denir ya. Yani çok hissiyatlı okuduğunuz dönemlerde hakikaten başka bir yere gitmiş, başka bir şeyi hissetmiş gibi oluyorsunuz.
Huzurlu.
Kur'an-ı Kerim okuduğumda rahatladığımı düşünüyorum. Yani kendim bana rahatlık veriyor.
Huzur buluyorum Kur'an-ı Kerim'de.
Maalesef pek bir şey anlayamıyorum Arapçasını okuduğumda yani, ama meal okuduğumda gerçekten hani ne mesaj verdiğini kavramak daha farklı hissettiriyor.
Sureleri okuduğumuz zaman tabii manevi bir his uyanıyor içimize. Ahiret inancı oluşuyor.
Büyük bir haz duyuyor.
Manevi duygum daha da artıyor.
Kur'an-ı Kerim insana huzur veriyor. Okudukça huzur veriyor. Yani insan Kur'an-ı Kerim okumaktan sıkılmıyor. Örneğin başka bir şey yapmaktan, bir kitap okumaktan sıkılabiliyoruz ama Kur'an-ı Kerim'in ayrı bir sırrı özelliği var. Yani sıkılmıyoruz.
Rahatlıyorsun. Bir yerde psikoterapi, hem sıkıntılarından, her şeyden. Yani hakikaten bugün ben inanıyorum birçok insanın doktora gideceğine, dinine yönelse birçok sıkıntılarını çok hafif şeyle atlatacağını, hem de düzgün bir yaşantısını seçip tercih edeceğine inanıyorum.